İstiklal Marşı Korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde çıkan en son olacak. O benim milletimin yıldızı parlayacak O benimdir o benim milletimin diren... dumaal çatları uğratma sakın sıperet <laughs> göğdeli dursun ettiği günler hakkın kim bilir belki yarın. Yerden fışkıracak toprağı sıksa bir şeye daha. Bütün bağrım olsun da hüda. tek vatanımdan beni dünyada çıda. senden ilahi. Şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu yazanlar işaretler dinin temeli. Olsun artık gökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlen.